Herkese merhaba. Furiosa Mad Max Saga için oldukça kısa bir inceleme yapmak istiyorum. Aslında film gişede başarısız olmasaydı belki de hiç inceleme yapmayacaktım. Ama bir iki şey söyleyeyim bari dedim. Neden başarısız olduğu, bazılarınca hatta beğenenler tarafından bile tatmin edici bulunmadı. Bunun üstüne iki laf edeyim de sizi fazla tutmayayım. Öncelikle film gayet iyi. Hatta şu an dünyada aksiyon yönetmenliği açısından herhalde George Miller bir numara olsa gerek. Yani başka bir yönetmen ismi gelmiyor hatta aklıma. Yani Spielberg zaten uzun zamandır aksiyon çekmiyor ve bu yüzden de bir miktar kendisini bitirdi bile diyebilirim. Kesinlikle James Cameron değil. Hiçbir zaman olmadı. <laughs> Fikrimi değiştirin kolaysa. Neyse. Film son derece usta işi, güzel bir aksiyon. Ama seyrederken bazı eksiklikleri görmezden gelemiyorsun. Mesela filmin ilk bir saatinde e, sanki perdede bir şeyler oluyor, takdir de ediyorsun ama o gerekli duygusal bağlantıyı kuramıyorsun. Üstelik bunun için olabilecek en yaygın hikaye şekli de seçilmiş. Yani bir intikam hikayesi temeli atılıyor. Böylece ana karakterle özdeşleşip onun intikam alma yolunu beraber alacağımız bir hikayeye giriyoruz. Yine de olmuyor. Bir şeyler seyirciyi uzakta tutuyor. Bunun bence biraz klişe bulacağınız, fazla basit bulacağınız bir sebebi olduğunu düşünüyorum. O da bu filmin bir prequel olması. Yani öncül diyelim, sürekli ağzımı büzerek prequel demek istemiyorum. Öncül filmlerin en büyük dezavantajından ne yazık ki film kurtulamıyor. O da her karakterin kaderini daha film başlamadan biliyor olmamız. Sonraki filmde hayatta olduğunu bildiğimiz kim varsa onlar tehlikede değil. Ve bir aksiyon filminde olmazsa olmaz bir şey bu. Yani karakterleri tehlikede hissedeceğiz ki onlarla bağ kurabilelim. Ha başrol zaten ölmez desem bile ya bu bir yere kadar geçerli. Mesela filmin sonunda ölebilir karakter. Yani neden olmasın? Bazı karakterler başkaları yaşasın diye kendilerini öldürebilir ve bu yüzden tehlikeden tamamen azade değillerdir. Ve bunu hissedersin seyrederken. Ya o sayede keyif alırsın. Ama tamamen yok edince bunu e, sanki film baştan spoil edilmiş gibi oluyor. Yani sadece başrol için bile değil. Yani bütün yan karakterlerden hangilerinin yaşayacağını, hangilerinin sonlarına ulaşacağını baştan biliyorsun. İşte o zaman bir eksiklik oluyor ve bunu alt etmesi neredeyse imkansız gibi bir şey. Ve Furiosa da bu sorundan ne yazık ki muzdarip. Ha derseniz ki yine de filmin aksiyon koreografisi, çekimi bir şekilde izleyiciyi bağlayabilir derseniz buna itiraz etmem. Çünkü bu filmin de en üstün bölümü ortasındaki müthiş aksiyon bölümü. Fury Road'dan sonra daha ne kadar çöl yolu koreografisi icat edebilirler ki demiştim film başlamadan. Yani sözümü yedirdi bana film. Son derece başarılı.
İlla Fury Road kadar iyi olması gerekmiyordu zaten ama altında da kalmadı bence. Ve o tam gaz aksiyon sekansı boyunca filme başında hissetmediğim o bağı hissedebilmiştim mesela. Hatta bu sayede filmin devamı ilk bir saatinden daha bağlayıcı oldu diyebilirim. Sonra başka bir iki yeni handikap çıktı. Birincisi Fury Road'u tekrar etmemek için Chris Hemsworth'un oynadığı karakteri Dementus'ı Immortan Joe kadar tehditkar ve başarılı bir kötü adam yapmamayı tercih etmiş. Ha, bu sefer de buradan bir miktar dezavantaj geliyor. Tamam, Hemsworth'u seyretmek çok keyifliydi ama yani nasıl diyeyim, çok yorucu bir enerjisi vardı. Ve kötülüğünde o kadar yetkin, başarılı olmayan bir antagonist e, film kötüsü olunca oradan da bir miktar azalttı bağımızı. Ve son olarak e, bunu spoiler olmadan şöyle söyleyeyim. Sanki George Miller üçüncü bir Mad Max filmi yapmak istiyor. Yani bu filmin ortasında bir yerde kendi kendime şey demiştim. Yani Fury Road'da böyle bir dünya yarattıktan sonra gerçekten de bunu tek bir filmde harcamak çok saçmalık olurmuş dedim. Dementus Immortan'ın kalesine gittiğinde. Ki Miller olabildiğince dünya inşası, world building yapmaya çalışıyor bu filmde. Yani sanki üçüncü filme hazırlık gibi geldi bana biraz. Gerçi adam da seksen <laughs> yaşına geldi. Artık ne zaman yapacak bilmiyorum. Ee, tekrar Tom Hardy'nin Mad Max'i oynadığı ve bombastik bir final herhalde hayal ettiği için ve üç filminde aynı yapıda olmamasını istediği için bu filmin climax'ini düşük tutmuş. Yani filmin ortasındaki aksiyon bölümünden sonra, o verdiği keyiften sonra bayağı bir heyecanlanmıştım. Bakalım son aksiyon bölümü nasıl olacak diye. Başka bir tercihte bulunmuş. Belki de intikam hikayesi seyirci için yeterlidir diye düşünmüş olsa gerek. Yalnız işte eğer ilk bu filmi çekmiş olsaydı tamam, o zaman gayet yeterli olabilirdi. Ama değil. Ve bu yüzden de insanlardan aldığı o pek de tatminkar olmadığı eleştirisiyle yüzleşmek zorunda kalmış. Ha umarım üçüncü filmi kısa zamanda yapar. Gerçi film gişede batarsa, şu an öyle görünüyor ve yaptırmazlarsa diye korkuyorum bu sefer de. Onun için George Miller'a Allah gani gani ömür versin diyelim. Bu yeni Mad Max serisi üçüncü bir film olmadan bitmemeli. Uzatmayacağım söylemiştim. O yüzden filmin iyi taraflarını, oyunculuğunu, on numara yönetmenliğini, mükemmel stunt koreografilerini, onları övmeme gerek yok. Ben filmi beğenen ve hadi tam not olmasa da oraya yakın bir yerde konumlandıranlardanım. Ee, elimizde zaten güzel aksiyon çeken kim kaldı ki? Yani bence değerini bilelim. Umarım film zarar etmez ve üçüncü bir Tom Hardy'li Mad Max seyrederek üçlemeyi güzel bir fiyonk bağlayarak kapatırız. Bu sefer de bu kadar. Videoyu beğendiyseniz şu kafaya tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Beğenilerinizi ve aboneliklerinizi lütfen eksik etmeyin. Yorumların hepsini okuyorum. Twitter hesabıma da bakabilirsiniz isterseniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.